Selamlar değerli dostlar. BİM Aktüel Ürünler'de bu hafta indirimler başlamıştı. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş son gün. Küsuratları yuvarlayarak hızlı bir şekilde göstereyim sizlere. Gıda ürünleri, temizlik ürünleri, abur cuburlar var. Dost tam yağlı yoğurt üç kilogramlık kovası yüz on lira. Yarım yağlı yoğurt bir buçuk kilogram elli T L. Binvezir tam yağlı taze kaşar peyniri yedi yüz gram yüz doksan lirayken tam yağlı dilimli tost peyniri yarım kilo yüz otuz lira. Eker ayran bir buçuk litre elli beş T L. Tazen piliç ızgara tava iki yüz lira. Tazen piliç pirzola bu da yüz kırk T L. Piliç baget lale yüz yetmiş beş lira. Yörükoğlu ayran iki litrelik elli T L. İçim ayran bir buçuk litre kırk beş lira. Dost kefir bir litre kırk T L. Dost süt çeşitleri küçük dokuz T L. Ekmecik kepekli ekmek dört yüz gram yirmi beş lira. Torku ayran iki litre altmış iki T L. Dost yağlı krema kırk T L. Yağlı süt küçük kutuda sekiz lira. Ekmecik lavaş kırk iki T L. Kal ve sos çeşitleri ranch ya da cheddar altmış beş lira. Destek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Indomie hazır noodle çeşitleri on iki T L. Indomie beşli paket noodle çeşitleri elli iki T L. Omo Active Fresh toz deterjan bir buçuk kilogram yüz lira. mister Green temizlik bezi beşli yüz lira. Epi Sir ağda bandı kırk birli kırk yedi lira. Detan aerosol sinek böcek ilacı seksen lira. Centro fındık kremalı gofret üçlü paket on dört T L. Eti çilekli süt burger on iki lira. Eti hoşbeş çilekli otuz üç T L. Eti hoşbeş fındık kremalı gofret otuz üç lira. Eti Crax krakerler on iki T L. Ülker Dido frambuaz ya da çikolatalı on altı elli. Eti brownie kek on beş T L. Biscolata Sticks on dokuz lira. Eti Nero kırk beş T L üçlü paketi. Vivident naneli sakız otuz lira. Ülker Kekstra kek altı yetmiş beş. Eti Pop Kek bitter çikolatalı kek dokuz lirayken Eti Pop Kek muzlu kek de dokuz T L. Ülker Piko altı elli. Bigbabol meyve aromalı sakız on T L. Sosbom eti kek çikolatalı yirmi T L. Ülker Çoko Krem var on sekiz lira. Ve son ürün Wapps çikolatalı kek, bu da on üç T L. Çok teşekkürler izleyenlere, destek olan, beğenenlere, abone olanlara. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça kalın.